Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Zehra. Bugün KYK yurduna yerleştim. Yani daha yerleşeceğim, daha yeni içeri girdim. Ve size de burayı göstermek istedim. Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde sınıf öğretmenliği okuyorum artık. Şimdi odayı göstermeye başlayayım. Şimdi içeri girer girmez bizi dolaplarımız karşılıyor. Dolaplarımız numaralı ve ben daha dolabıma bakmadım büyüklüğüne, küçüklüğüne. Ben 3 numaralı yatakta kaldığım için bu 3 numaralı dolap benim olacak. Üstünde numaralarımız yazıyor. Şimdi içine bakıyorum. Daha hiçbir şeyimi yerleştirmedim çünkü yurda yeni girdim. İçi biraz kirli. Büyük ihtimalle temizlemem, silmem gerekecek. Ama bence büyüklüğü gayet güzel. Yani birazcık minik ama bize yeterli olur diye düşünüyorum. Ben dolabıma bir tane asma kilit aldım. Aynı şekilde çekmeceme de aldım. Umarım uyar. Daha denemedim. Onun dışında burada bir kabinimiz, yani kabin derken aslında giyinme kabini falan olarak da kullanılabilir. Ama burada askılık var işte. Montlarımızı koyarız büyük ihtimalle buraya veya ayakkabılarımızı, botlarımızı falan koyarız diye düşünüyorum. Onun dışında yine numaralı masalarımız var. Bu 1 numaralı, 2 numaralı, 3 numaralı masa benim. Her birinin yanında priz var. Ve çekmeceleri de var. Çekmeceleri de yani kirli ama <laughs> gayet yeterli büyüklükte bence. Onun dışında burada manzaramız bence çok güzel. Yani biraz sineklik olduğu için tam şey yapamayacağım ama gösteremeyeceğim. Yurdun en güzel yerine baktığını söyleyebilirim. Bence gayet güzel. Onun dışında şimdi dikkatimi çekti. Burada bir çamaşırlık, askılık var ama çamaşırları biz mi kurutacağız bilmiyorum bunu buraya neden koyduklarını. Şimdi odaya geçiyorum. Şu an odada tek ben varım. Hatta kaldığım katta tek ben varım. Daha kimse gelmemiş. O yüzden daha rahat bir çekim yapabileceğim. Yine yataklarımız da numaralı. 1, 2, 3 numaralı yatak benim. Dışarıdan sesler geliyor galiba. Birileri geldi. Kapım kapalıdır umarım. Evet. Ha, duyuru yapıyorlar. İşte yataklarımız da aynı şekilde numaralı. 3 numaralı yatak benim. Biraz kalabalık geldim ama umarım yerleşebilirim buraya. Onun dışında yataklarımızın başında da prizler var birer tane. Üçlü çekmecelerimiz var. Büyüklükleri bence gayet iyi. Biraz temizlik yapmamız gerekecek tabii ama odamızın yeterli büyüklükte olduğunu düşünüyorum şu an. Onun dışında burada bir dolabımız var. Şu an çalışmıyor. Ama bence gayet güzel bir büyüklükte. Umarım yerleştirebiliriz her şeyimizi buraya. Çünkü ben ilk gün olduğu için yani daha nasıl gelinir, nasıl hazırlanır bilmediğim için biraz fazla bir şey getirdim yemek olarak. Onun dışında bazalarımızın altı açılıyor. Ben kendimkini kaldıramayacağım için başka birinin bazasında gösteriyorum. İşte yataklarımız açılıyor bu şekilde. Altına fazlalıklarımızı koyabiliriz. Bence bu da gayet güzel. İndirebilirsem.
Evet, şimdi tuvalet ve banyolarımız. Buraya gelir gelmez zaten ilk buraya baktım. Lambaları yanıyor galiba. Burada tuvaletimiz var. Gayet minik bir şey ama yani 4 kişilik bir öğrenci odasına da yeterli diye düşünüyorum. Yeteceğini düşünüyorum. Bence gayet güzel. Onun dışında burada bir aynamız var. Lavabomuz var. Önünde de banyo var. Banyoda küçük bir duş şeklinde. Üstünde, kapının üstünde askılığı falan var. Bence bu da gayet yeterli diye düşünüyorum. Odalarımız bu şekilde. Onun dışında valizlerimizi falan odaya getirmiyoruz.